Selam arkadaşlar. Bugün sizle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Ve şimdi gördüğünüz gibi benim karakterlerim bunlar. 47 tane karakter var. Edgar var, Crow var, Spike var ve Hank'ı çıkarmaya çalışıyorum. Bakın 730 925'e kaldı, daha var. Kulüp görevleri daha açılmadı. Sadece hafta baş hafta gördüğünüz gibi yani bir gün falan kaldı. Yani yarın açılacak kulüp görevleri. Şimdi bir maç oynayalım. Tek hesaplaşmada görevim varmış mesela. Şimdi tek hesaplaşmanın en iyi oyuncusu Lou'dur. Tabii ki de benim sevdiğim oyuncu Spike. 10 seviyeye kadar çıktı. Şu anda onu seçtim. Oyunun seslerini kapattım. Niye? Çünkü siz rahatsız olursunuz benim sesimi yani rahatsız olabilirsiniz oyunun sesinden diye. Şimdi bakalım görevimiz neymiş? 15 tane güç küpü topla. Ben 4'ünü toplamışım. Bu demek ki 10, 13, 12, 11, 10. Dur, dur. 14, 13, 12, 11. 11 tane kalmış. Şimdi ben oyna diyeyim o zaman şimdiden. Ve oyun başlıyor arkadaşlar. Herkes kendi başına. Gözünüzün önünde işte Brawl Stars. Oynayın demediniz ama video fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum ben de. Tıklıyorum. Vuruyorum işte. Spike'ı bilmeyen yoktur Brawl Stars'ta. Öldü. Şu kim arkadaşlar ya? Yoksa takipçilerimden biri midir? Gerçekten çok gülerim. Evet ama Brawl Stars'ta keşke Roblox gibi değilmiş. Roblox'ta mesaj yazabiliyorduk. Bunda yazamıyoruz. İyi ki değilmiş. İlkten Roblox'u kurmuşlar. Ne oldu be? Kazandık arkadaşlar ilk maçı. Kaç tane topladık? 4 tane. 8 tane gitti. Dur o zaman bıcı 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 bıcı. Hemen hesaplıyorum. Şimdi 14, 13, 12, 11.
10, 9, 8, 7. 7 tane kaldı. 7 tane, 7 tane. Ya ne 7 tanesi? İşte çok az kaldı. 7 tane mi kaldı ben de bilmiyorum. Çok kaldı. İşte anlamadım arkadaşlar. Hadi bitirelim ya. 2 tane Spike var. Benim Spike'ım umarım daha iyidir. Hadi vuralım. Ve birinci kutumuzu alalım.
İşte burada son temas
Şu an 6 tane kaldı. Ah, ha. Benden korktu arkadaşlar. Benden bazen korkanlar oluyor. Şu an 5 tane kaldı. Son 5 arkadaşlar. Bundan 5 tane alır mıyız diyorsunuz? Ben şunu bir öldürmez miyim?
3 isabetli şutla gol oldu maçta.
Spike'ın buradan vurması harika işte. Ben onu seviyorum.
Okan. Son gelen
Hadi Shelly onu öldür. Of arkadaşlar kullanıyorduk. Shelly yaşa.
Açtı.
Boş yere ultim kullandım ya. Bak Shelly şurada. Ya hocam Crow kullanan kaldı mı bu oyunda? Kaldı aslında. Ben de kullanıyorum hala. Güzel bir oyuncu. Yani karakter diyelim, oyuncu nereden çıktı? Ay hayır hayır ben öleceğim. Dur arkadaşlar bir fikrim var. Yani tıt tıt tıt. Bana saldıramayacaklar bir şekilde. Bakın. Aa. Neyse arkadaşlar. Kaç? 5 tane kaldı sanırım. Bakalım. Evet doğru hesaplamışız. 2 tane de aldık. 5 tane kaldı. Hadi arkadaşlar. Bakalım görevi yapabilecek miyiz? Hadi yaparız. Ben inanıyorum. İnanıyorum herkes de bana inanıyordur umarım. Arkadaşlar lütfen bakın ben sizin için oynuyorum bu oyunları. Siz de bir abone, bakın buraya kadar izlediyseniz bir abone ve like'ınızı alırım. Bak takım olmuyor artık.
Joseph Atala. Geçmedi pası. Ençam şimdi. Samsunspor yükleniyor.
Takım oldum.
Fofana attı çalımı. Fofana.
Yes arkadaşlar öldü. Hayır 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 Edgar ya. Umarım Edgar'ı ölmeyiz. Nerede o Nerede o ayıcık? Ben ayıcıkla arkadaş olmuştum. Evet arkadaşlar.
Ceza sahasında Samsunspor 10. Düzeltiyorum. Kayserispor 10, Samsunspor 12 kez topla buluştu. Şu ana kadar.
Taylan. Ola.
Evet arkadaşlar, biri Mark denen biriyle takım olduk. Of arkadaşlar, hayır. Arkadaşlar beni öldürdüler. Hayır. Bakalım bitti. Mark üzüldü. Gördünüz mü orada 12, 13, 14, 15, 3 kaldı.
Ençan. Tekrar aldı Ençan.
Son 3 arkadaşlar.
Yaptı ortaya Ençan. Muhammed Maci'ye doğru.
Son 3 tane yük toplamam lazım.
Maci topun pas etti. Karol.
Yapabileceğiz mi?
Topu tehlike bölgesinden çıkardı.
İşte ben o Edgar'ın yaptığına çok üzüldüm. Ayıp vallahi ya. Bakalım.
Bilal. Zeki karşıladı. Hasan koşuyor.
2, 2. Arkadaşlar 2.
Ova doldurdu.
Son 2. Son 2.
Karol'den kalecisi Bilal'e.
Son 2.
Ali Karimi.
Son 1.
Uzatmalarda da son dakikadayız ilk yarıda. Ali Karimi tekrar.
Bitti arkadaşlar. Görev tamamlandı. Bu maçı kazanabilir miyiz acaba? Bence like atarlarsa kazanabiliriz. Oo, oo. Dynamike kazandı.
Provetio.
Oh, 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 hayır, saldırmayın please.
Sona eriyor.
Please, hayır, please. Of, of, of arkadaşlar öleceğiz. Hayır, öldük.
Yılport Samsunspor 1 skorla oluştu.
Evet ama görevimiz tamamlandı. Bakalım tamamlandı. Neyse eksik gitti. Görevimiz tamamlandı.
Soyunma odasına gidecek.
Çıkış diyelim ve aha arkadaşlar. Süper Ender. Ve ne çıktı?
Uzodinma ile öne geçti Mondihome Kayserispor. Ve bu son pozisyon.
Pek bir şey çıkmadı bence arkadaşlar yani. Çıksaydı şaşardım zaten. 9 tane buraya 316 şey geldi ve hiçbir şey açılmadı. Ben 30'a yaklaştım. Evet ama Brawl Pass'i açmadım. Ücretsizden yapıyorum ben. Şimdi gördüğünüz gibi ve arkadaşlar hepinize görüşürüz. Durun. Bir şey yapmak istiyorum. Spike neden konuşamıyor acaba? Doğru ya, şu an sesler kapalı. Açamam da. Siz rahatsız olursunuz. Gördüğünüz gibi bunları size göstermedim. Spike'da şey var. Bütün yani bunları açtım. Bir. Bunları açtım. Bir de şunları açtım. Bunlar. Falsolu atış bile var. Ve hepinize görüşürüz.